Aslı Toprak.
Aslı Toprak. Kaç yaşındasın?
dokuz. Okumak bana eğlence veriyor. Çok güzel bir program.
Evele üleune inne innellahu ya'lemu. Mehmet Ali Uzuner.
Evet. Kaç yaşındasınız?
seksen üç.
Üç günde Kur'an'a geçeceğinize inanıyor muydunuz?
İnandım.
İnanmıyordum.
İnanmıyordum.
Gerçekten inanmıyordum çünkü çok korkuyordum yani. Öğrenmiyorum diye ağladım bile yani.
Aa.
Ama şimdi çok mutluyum.
Başta hiç düşünmemiştim yani. Hiç düşünmemiştim. Ama çalışınca oluyor.
Açıkçası üç günde Kur'an öğreneceğimi hiç düşünmüyordum. <laughs> Yani bu e, bize bana özellikle e, çok zor geliyordu yani. Öğrenemeyeceğimi düşünüyordum. Ama e, program sonunda yani zor da olsa okuyoruz.
Yok, hiç düşünmüyordum, inanmıyordum bile.
İnanmıyorum.
Hani bu nasıl oluyor benim aklım ermiyor ya. Harfleri insan öğrenemiyor üç günde ya.
Evet.
Nasıl insana böyle şey yapıyor? Demek ki insan öğrendikçe peşine düştüğümü öğreniyor. Hani bunun yaşı maşı yok.
Ben buraya gelmeden önce üç günde olduğunu öğrenince böyle üç günde nasıl oluyor ya bu kadar Kur'an-ı Kerim diye düşünmüştüm. Ama hocalarımızın sayesinde Kur'an-ı Kerim'e geçtik, şu anda okuyoruz. İnşallah hatim de indiririz.
İnşallah.
Hayır, inanmıyordum. <laughs> Evet, inanmıyordum.
Üç günde Kur'an dediler. Biz de hiçbir şey bilmediğimiz için bu yaşımıza geldik. Ne bileyim yani bir başlayalım dedik bakalım. Biz de inanamadık yani böyle bir şeye. Geldik başladık. Hocalarımız gösterdi. Gösterdikten sonra Allah Allah. İki gün dedim biz bu cümleleri kuramayız. Yani S S üstünü nasıl çözeceğiz? Nasıl yapacağız derken hakikaten hocalarımız sayesinde bir yerlere kadar okuduk geldik. Allah razı olsun.
Ya dedim öğrenemem dedim. Hatta üçüncü gün, dördüncü gün Yunus Hoca dedim ya galiba ben pes edeceğim. Ya dedi olur mu dedi öyle şey. Dedi sen dedi şey ilerleme var. Bir cesaret geldi bana. Elhamdülillah şimdi çok iyi.
Yani şöyle, bunun mutlaka bir metod olduğunu düşünüyordum ama tabii inandırıcı pek gelmiyordu. Burada yaşayarak öğrendik. Demek ki üç günde Kur'an'a geçilebiliyormuş.
Hiç böyle Fransızca gibi bakıyordum, hiçbir şey anlamıyordum. Şimdi gayet hani çok iyi olmasam da okuyorum. Ee, ondan sonra çok Allah razı olsun herkesten.
Üç günde geçilir mi diye bir soru işareti vardı kafamda. Kur'an'a geçtim üç günde.
Ben iki günde geçtim.
Hayır, inanmıyorduk. İnanmıyorduk ama geldik burada tabelada gösterince o zaman idrak etti ki biz bunu öğreneceğiz.
Zor mu geldi program sana?
Yo, iyi, kolay geldi. İki günde öğretiyorlar.
Kur'an'ı.
yediden yetmiş yediye gençlerle, <laughs> ileri yaşlılarla beraber güzel bir ortamda e, hocalarımızın yardımıyla ummadığımız e, kısa sürede iyi bir neticeye ulaştık. E, öğrendikçe bir şeyler katıyoruz kendimize ve seviniyoruz. Bunca zamandır yapmadığımızın eksikliğini yaşıyoruz aynı zamanda.
İlk insan duyduğu zaman inanası gelmiyor ama içinde olduğunuz zaman ne kadar kolaylıklar içinde öğrenilebileceğini gördük.
Ve ma hüm biharicine minenna minennar minennar. Bu harfleri e, ve okumasını bilmiyordum. Şimdi e, kekelemeye de başlamış olsam bile e, öğrendim yani.